Kızı bana verirdin de.
Çekinme.
Dur, senden bir kişi konuşsun.
Yok sen, sen, sen konuş, sen konuş.
Niye konuş? Sen kendin konuş, kendin konuş.
Dayı,
Sen daha güzel konuşuyorsun.
o kızı vermedi değil mi?
Şöyle keserim seni.
Burada, daha burada değil mi? Biz gelene kadar yani vermezsiniz değil mi? Biz geldik, Ayşe'ni kaçırırım, akşam yatın, bir akşamlar geldik kaçırırız. Olur mu? Ayşe
Evlendirmiş, evlendirmiş.
evlendirdi mi? Nişan oldu mu yani? Nişan olmadıysa ben olsam kaçırırım onu. Kim? Dur dur dur.
Kim abi?
Başlık parası mı verdi? Kaç? Kaç verdi? Kaç milyon? Dayı dayı. Kaç milyon verdi? Kaç? Beş milyon mu?
Ben size yirmi milyon veriyorum.
Ben size seksen dolar bile veririm. Tek o kızı vermeye. doksan bin dolar bile veririm.
Eh.
Yeter ki o kızı verirsen.
Nereden alacaksın o kadar parayla?
Canımdan çok.
Çok. Dayı. Dayı. Bak.
Yalvar biraz onu.
Dayı.
Yalvar, yalvar.
Ölsem bile gidip o kızı alacağım. Ölsem bile, cehenneme gitsem bile o kızı alacağım. Sen dur bakayım nasıl o kızı alacağım. Ben o kızı alırım.
Veri, veri. Sağ ol.
Dayı gerekirse bizim evler biz dışarıda yatarız kızı alırım. Ama bak dayı bak. O kızı var ya, o kızı süse bile onu sıcaklatırım. Giderim, hatta arabayı satarım. Gerekirse katil olam.
Ya yok, hiç tatil de olma, bir şey de yapma. Ben size kızı vereceğim ama sen çok seviyorsan sen de benim yeğenimsen, ben de seni seviyorum.
Dayı bak.
Sağ ol söyle.
Sen o kızı bir, geldik dedim, o kızı ver, vermedi. Şimdi bana bakın nasıl, vallahi billahi geleceğim o kızı alacağım. Benden söylemese.
Ya?
Ağlar durmaz değil mi? Ben ağlar durmaz, annesini de götürem, ikisine bir ev yaptırırım, kurma da koyarım. Benim bir...
Getirse tamam bu sefer vereyim götürün.
Dayı. Dayı.
Aha.
Bak, benim bir tanıdığım var. O, onun adı da kaymakam. Askerleri var. Askerler bir üç tane asker alam evi koruyacak kadar
O
Ee.
korurlar evi, evi tamam. Rahatça yatılır.
Abo, senin tanıdığın kaymakam da varmış ya.
Ne, kıza ne allam bilirsen?
Ne yaptın?
İki tane süslü pasta, elbise, gelinlik, nişanı kuram tamam.
Ee.
Bin tane asker tutturam havaya fişek atarlar.
artık
Oo, sen sen ha ya. Tamam baba.
Böyle pastalar düzdürem, silah, silahlar düzlerim pastalarım.
Rusiye niye cevap vermiyor?
Böyle şemsiye koyarım küçüklerinden. Böyle süs, giderim buradan alam. Ha, gelem böyle küçük ağaçlar alam böyle yaprakları koyarım. Ne oldu? Ne oldu?
dayı da çalışıyor.
O kızı alan, o kızı alan böyle yapar mıydı mı?
Yok ya böyle yapmaz ya. Ya vallahi sen
Böyle eşeli, eşeli pastalar her acığında pasta getiririm ona. Yemek istiyor pasta getiririm yesin.
çok yemek yiyor bu ama ha.
Seç, seçsin onu. Dayı, dayı. Ben onu lokantaya götürürüm. Pasta ne istersen servis getirir. Bütün paralar da benden.
Çok sağ ol senden.
O eşer yeter ki benim olsun dayı.
Tamam tamam.
Sağ ol dayı söyle.
Çiçek götürecek misin çiçek?
Evet.
Dayı, gelirken de eşele çiçek getiririm. Ee, pastayı, pas, bu sefer Allah gönlümü çarpsın ki pasta getireceğim, üstünde küçük şemsiye olacak, getireceğim eşele. Ne olursa olsun, toba Rabbim toba, Allah yolunda olsun yine geleceğim.
Ne zaman gelirsin? Bak bak yarın şey Urfa'ya geçtik mi size gelirsiniz artık her günü bize gidip gider gelirsiniz.
Tamam.
Dayı, her geldiğinde de giderim Ayşe'yle Allah pasta. O, ben motor alam gezdiririm onu. Babamın bir tanıdığı var, onun o da motorcu. Onda da motorlar var, dakika çıkarık. Oynarız.
Fazla uzattın ya, hadi ya kapat ya. Tamam verdi adam kızı.
Babaya ver.
Sağ ol dayı.
Tamam sen sağ ol ya. Ayıp.